Olmaz. Yoksa olur mu? Merhabalar. Ben Gamer Engineers kanalından Timuçin. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben hayatımda hiçbir Turkcell ürününü kullanmadım. Şimdi ilk yetmiş beş T L'yi duyduğumuzda bu ne fiyat diye tepki verdik. Ben de verdim. Çünkü yurt dışında elli T L gibi bir fiyata alabilirken Türkiye'de yetmiş beş T L'yi alacak olunması insanlarda ilginç bir tepkiye sebep oldu. Ama şunu düşünmek lazım. Bu zamana kadar hangi yurt dışından gelen ürün Türkiye'de daha ucuza satıldı? İkincisi ise Türkiye'deki P C fiyatları ile konsol fiyatlarının uçuk olmasından dolayı Turkcell ve Nvidia fiyatı yüz T L bile yapsaydı yine daha karlı olacaktı. Şöyle anlatayım, ayda yetmiş beş T L ile otuz altmış ekran kartlı R T X'li bir P C almaya çalışırsanız bu size yirmi seneye patlar ki o zamana kadar alacağınız otuz altmış ekran kartlı P C eskiyecek ve yine günümüzün dokuz yüz yetmiş ekran kartına sahip P C'ye denk gelecek. Hadi diyelim P S beş alacaksınız, o zaman da ayda yetmiş beş T L ile yedi sekiz sene sürüyor ki konsolların popüler olma ve son oyunlarının çıkacağı dönem altı sene sürüyor. Bu durumda yine Nvidia GeForce Now kullanmak daha mantıklı oluyor. GeForce Now'ın yetmiş beş T L olmasının asıl sebebi Turkcell'in server giderlerini çıkarabilmesi gibi düşünüyorum. Belki de ben çok masum düşünüyor olabilirim. Lakin Rusya'da yine bir aracı şirket ile ülkelerine getirilen GeForce Now on beş euroya satılırken ülkemizde bu fiyat sekiz euroya denk geliyor. Bu videoyu da insanların birbirini gereksiz linçlediğinden dolayı yapma kararı aldım. Cebinde yetmiş beş T L'si olmayan kişilere seslenmek istiyorum. Demek ki Türkiye'de çalışan insanların hedef kitlesi siz değilmişsiniz. yetmiş beş T L'ye satmaz bu sistem diyenlere ise şunu söylemek istiyorum. Bu ülkede PlayStation beşler çıktığı gibi tükendi. Xbox en iyi senesini geçiriyor. Bütün bunları söyledikten sonra bile birbirimize dalacaksak işte o zaman biz bitmişiz demektir. Ha, GeForce Now kullanan ben ne yapacağım diye soracak olursanız ben yurt dışında hesabıma devam edeceğim. Eğer bu videoya beş yüz like gelirse nasıl yurt dışında GeForce Now alınır diye de bir video çekerim. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.